15 yaşındaki çocuk gaz tüpüyle elindeki çakmağı doldurdu. Kontrol etmek için de çakmağı çaktığı an o tüp bomba gibi patladı. Ölümden dönen çocuğun yüzünde ciddi yanıklar oluştu.
Çakmak çaktım, patladı.
Çakmak gazı tüpü bomba gibi patladı, kıyafetleri alevler içinde kaldı. Çocuğun yardımına ailesi yetişti.
Kolların yandı, bir de yüzün yandı herhalde.
Evet.
Aşkale ilçesinde 15 yaşındaki Bilal Gölveren çakmak gazı tüpüyle çakmağını doldurmak istedi. Çakmağı doldurdu ama gaz çocuğun kıyafetlerine de bulaştı.
Çakmak gazı mı patladı?
Evet.
Bilal Gölveren başına geleceklerden habersiz kontrol etmek için çakmağı çaktığında felaketi yaşadı. Çakmak gazı tüpü bomba gibi patladı, çocuğun kıyafetleri bir anda alev aldı.
Çakmak çaktım, patladı.
Çığlıklarını duyan ailesi alevleri söndürdü ama Gölveren'in vücudunda 2. ve 3. derece yanıklar oluşmasına engel olamadılar.
Çakmağı ateşledim, birdenbire alev aldı vücudun.
Ölümden dönen çocuğun tedavisi sürüyor.